Temel beceri testi mantığı yakala birinci sorudayım. Aşağıda Ankara Beşevler metrosunun A kapısında bulunan turnikeler ve bunlar bu turnikelerden geçen toplam yolcu sayısı gösterilmiş. dört x artı üç şeklinde ve bilet fiyatının iki x eksi beş olduğu söylenmiş. Bana gün sonunda bu turnikeden geçen yolcuların toplam bilet paralarını soruyor. Harfli ifade olmasaydı ne yapardınız? Yolcu sayısını e, bilet fiyatıyla çarpardınız ve sonucu bulurdunuz. E, harfli ifade olunca değişen bir şey var mı? Yok. E, o zaman onları çarpacağız. iki x eksi beş ile dört x artı üçü çarpıyorum. iki x ile dört x'i çarptım. sekiz x kare. iki x ile artı üçü çarptım. altı x. Eksi beş ile dört x'i çarptım. Eksi yirmi x. Eksi beş ile artı üçü çarptım. Eksi on beş. Yani sekiz x kare eksi on dört x eksi on beş geliyor cevabımız. Bakıyorum şıklara, hangi şık oldu? Denizli.